At kirlisi.
Ya da dışarıya.
Karar ver hadi. Evet. Şimdi dün <clears throat> saçlarımı boyattım. Saçımı kestim falan. O yüzden dedim ki bunun şerefine bir video çekeyim. Sonra ne yapacağımı bilemedim. Klasik ben. TikTok'ta bir tane abla var, tamam mı? Selin diye ismi. Soyadını hatırlamıyorum, yanlış olmasın. Kendisinin şöyle bir özelliği var. Önünde iki tane malzeme varsa, iki tane birbirinden alakasız malzeme varsa onları birleştirip yemek yapmaya çalışıyor. Ve bu özelliği çok iyi. Çünkü benim tam tersi. Ben yeni şeyler denemeyi hiç sevmem. Yani ya beğenmezsem, ya param boşa giderse, ya beğenmedim diyelim. Boş boşuna onunla uğraştım falan. Çünkü ben zamanında çok hayal kırıklığına uğradım bu konuda. Ama dedim bugün bir şeyler deneyeyim. Çünkü hani deneyeceğim şeyler o kadar alakasız, absürt şeyler de değil. Benim şu an salatalığım yok, sipariş ettim. Yani artık getirin. Kuryeleri benden bıktı. Çünkü hani artık diyecekler ki yeter, kıçını kaldır da sen git. Ama asla. Şu an kuryeler benim arkamdan sövüyordur. Hani gerçekten özür dilerim. Ama emin olun hepinize 5 yıldız veriyorum. Yani lazım olacaksa yapıyorum yani bunu. Haberiniz olsun. Bir de ben çok fazla sipariş veriyorum ya, her seferinde ben neyden korkuyorum biliyor musunuz? Bir ara böyle şey haberler çıkıyordu ya. Kurye atıyorum pizza getiriyor falan. Pizzayı tükürüyor falan. Yemek yapacağım, bunu niye söyledim? Şimdi iki tane tarifim var. Salatalım gelene kadar kabaklı olanı yapayım. Kabaklarımızı, kabağımızı böyle böyle ince ince doğruyoruz. Şimdi saçımı eğer soracaksanız. Şimdi bu saçı TikTok'ta bir tane kızda gördüm, tamam mı? Hatta o zaman videosunu da atmıştım TikTok'ta. Dedim ben de mi yapsam? Sonra millet de dedi ki yap. Bu arada tavaya şey koyuyorum. Yağ koyacağım biraz. Daha sonra kabaklarımı koyuyorum yağ. Bir tane kuaföre gittim, tamam. Ablaya diyorum ki abla işte saçımı bu renge boyamak istiyorum. Dark Cherry diye geçiyormuş boyanın ismi falan. Abla böyle baktı. Hı hı. Patlıcan moru. Bir anda öyle deyince hani dedim acaba boyamasam mı? Çünkü patlıcan moru. Sonra bir başka bir kuaföre gittim. En azından yakışsa da yakışmasa da istediğim şeyi yaptı, anladın mı? Hani evet, ya evet bunu istemiştim. Hani bunu yaptım. Hani helal olsun. Fırlatayım mı? Dur. Ay yapamam ben. Ya da yapayım dur. Tamam yeter ya, her yeri yağ yaptım. Mesela ben küçüklüğümden beri bir sürü kuaföre gittim ve şunu öğrendim. Kuaförlerle yakın olmayacaksın. Arkadaş olmayacaksın. Çünkü bu yakınlığına güvenip senin iyiliğini suistimal ediyorlar. Gerçekten öyle bak. Bir tane kuaföre git. İlk gittiğin zaman o kadar güzel yapar ki her şeyini. Çünkü seni tanımıyor, seni bilmiyor. Devamlı müşterisi değilsin. Devamlı yapmak istiyor. Okey, sorun yok. O yüzden çok güzel yapar, tamam mı? İkinci gittiğinde hiç istediğini yapmaz. Tamamen kendi fikrini, kendi istediğini, kendi düşüncesini, kendi kafasına koyduğunu yapar. Aceleye getirir. Sen oradan istediğin verimi Alıp çıkamazsın. Hani ben şey demiyorum yani, böyle hayvan gibi davranın demiyorum. Ay kekiğimiz de bitmiş. İnanmıyorum. Şimdi domates de koydum. Bu arada az önce ben kuaförler hakkında konuştum da konu nereden geldi? Yoksa ben direkt konuya atladım mı? Benim en sevmediğim özelliğim ne biliyor musun? Türkçe konuşamıyorum. Ya sen nasıl Türkçe konuşamıyorsun? Ya senin konuştuğun ilk dil bu. Senin ana dilin. Sen nasıl Türkçe konuşamazsın ya? Beni deli ediyorsun, hasta ediyorsun. Yani konudan konuya atlıyorum, bir cümleyi sürekli bir de söylediğim bazı kelimeler var alakasız. Ya, yani, hani, mesela. Mesela bir cümle söylüyorum, tamam mı? Hani <laughs> mesela kelimesi örnek vereceğin zaman falan söylenir değil mi? Ben bu kelimeyi her cümlemde kullanıyorum. Bir cümlemde mesela hani anladınız mı? <laughs> Hani Türkçe bilmiyorum ben. Ve sürekli hani deyip duruyorum. Her cümlemde hani kelimesi geçiyor. Ben bunu editlerken bazen çıkarıyorum. Bu kadar yeter herhalde ya. Kadın biraz kıtır olmasını seviyorum demiş. Ben slime yaptım bildiğin. Pardon, ortalığı rezil etmişiz. Çok karabiber koymuşum. Bir şey diyeyim mi? Güzel, fena değil ha. Benim siparişler nerede kaldı ya? Normal kabak yemeği. Sadece biraz fazla karabiberli hali. <laughs> Güzel, ben beğendim. 10 üzerinden kaç veririm biliyor musunuz? Kolay yapabileceğiniz kabak yemeği olduğu için, bir de tek kişilik olduğu için bir tane puan kazanıyor. Tadı da 6 desek, 5 desek belki. Hatta 7, hadi lan 7 diyeyim. 9 oldu. 9 biraz fazla oldu. 8 veriyorum ben buna. Aa, o kadar güzel ya. Her yerimden yağ akıyor. Güzel, beğendim ben. Aklıma ne geldi benim? Kola koyayım kendime ya, boğazım yandı. Geçen gün ne oldu biliyor musunuz? Aa, ondan önce şey söyleyeyim. TikTok'ta bir ara şey akımı vardı. Kaşarı eritip böyle üstüne turşu koyuyorlar. Onu deneyeceğim şimdi. Şimdi onu yaparken de size geçen gün başıma gelen bir şey anlatacağım. Bok gibi. Şimdi geçen gün rüyanın içinde rüya gördüm ben, tamam mı? Bazen mesela rüyanın içinde rüya görünce uyanmaya çalışıyorum. Hani onu şey diye düşünüyorum. Gerçek olan rüya o. Sonra bilinçaltım tamamen uyanıyor. Ama o an mesela gözümü açamıyorum, hareket edemiyorum. Sanki böyle karabasan basmış gibi ama değil yani. Sonra bir anda iki rüyadan da uyanıyorum öyle. Geçen gene ondan oldu. Bilinçaltım uyandı ve gözümü açabildim, tamam mı? Benim boğazım tıkanmış, balgam dolmuş boğazım. <laughs> Bunu, bu videoyu yemek yerken izliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Yani çoğunuz öyle yapıyorsunuz. Yani o yüzden biraz mideniz bulanacak ama yani yapacak bir şey yok. Boğazım tıkanmış, dolmuş bayağı ve çenem kilitlenmiş. O sırada burnum da tıkanmış. Nefes almamı sağlayacak her yer dolu. Hareket de edemiyorum. Ağzımı açamıyorum, konuşamıyorum, bir şey yapamıyorum. Ve ben hani nefes alamıyorum o an ya. Gözümü açtım, etrafa bakıyorum, odamdayım. Annemle babamın sesi geliyor. Ama asla hareket edemiyorum yani, o kadar kötü ki. Artık dedim tamam.
Ben ölüyorum. Ben bu hayatta hiçbir şey yapamadan gidiyorum buralardan. O an aklıma ne geldi biliyor musunuz? Kapımı kilitlemiştim ben sabah. 2'ye 3'e kadar çıkmıyorum odadan. Hani erken uyansam bile 2'ye 3'e kadar çıkmıyorum odadan. Annemler de alışık zaten. Dedim benim ölümü iftara kadar anca bulurlar. Ben 4 saat bu odada çürüyeceğim. Bayağı artık böyle ölümü göze aldım. Böyle şerit falan bekliyorum artık. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Tam bu burnumdan pıt diye bir ses geldi. <laughs> Ve burnum açıldı. Ve ben böyle bir <gasps> yeniden küllerimden doğdum. Bu olay kime anlatsam gülüyor. Komik değil yani. Komik bir şekilde de anlatmıyorum bu arada. Ertesi günü hemen gittim ve saçımı boyadım. Çünkü yani eğer öleceksem o saçlarla, o dip boyayla ölmek istemedim. Şimdi ikinci tarif de gene bunun aynısı. Bu tarifi ilk gördüğüm zaman şey dedim. Cacık bu. Ama cacık değil. Evet, şimdi böyle böyle salatalığı doğrayacağız. Salatalıkları tuzla ovacağız. Şimdi tekrardan yoğurt. Artık yoğurttan kusacağım şimdi. Limon, yağ, tuz. Mesela bu sefer az koyacağım karabiberi. Çünkü az önce 3 senelik karabiber ihtiyacımı giderdiğimi düşünüyorum. Son tarifimiz. Tadım kısmına geldik. Ya çok tuz koymuşum. Yoğurt koyayım biraz. Sıkılınca akşam atıştırma olarak ben bilmiyorum, yapmam herhalde. Yani eğer salatalığınız ve yoğurdunuz varsa ve ne yiyeceğinizi bilemiyorsunuz, yapın yani. Cacık sonuçta. Güzel arkadaşlar. Deneyebilirsiniz. Buna 10 üzerinden kaç veriyorum? 5-6 veriyorum buna. Rujum gitti. Sizin için süslenmiştim ama o süsten geriye ne kaldı? Öyle. Kendinize iyi bakın. <clears throat> Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Görüşürüz. <clears throat> Olmuyor. Yapamıyorum. Yani olmuyor. Yok, bende yok o.